Evet, sorumuzda ABC bir üçgen, AB diktir BC ve AD eşittir DC verilmiş ve sinüs DAB açısı 3 bölü 5 olarak verilmiş. Tanjant ACB soruluyor bize. Hemen çözüme başlayalım. Burada AD'nin DC'ye eşit olduğunu görüyoruz. Bunlar görülüyor. Sinüs DAB. Bakalım neresi DAB? DAB şurası. Bakın burası DAB açısı. Bu açının sinüsü 3 bölü 5 ise sinüs karşı bölü komşu demekti. Demek ki burası 3 ise şurası, pardon, karşı bölü hipotenüs demekti. Burası 5, burası da 5 olacak. Şimdi tanjant ACB nedir diye soruyor. Tanjant ACB yani şu açının tanjantı soruluyor bize. Biz buraya bir alfa diyelim. Bakın 3 var, 5 var. Demek ki şurada bir 4 olmalı. 3, 4, 5 üçgenini görüyoruz hemen. Tanjant karşı bölü komşu. Dolayısıyla karşımız 4, komşumuz 3 artı 5'ten 8. 4 bölü 8 doğru cevabımız C şıkkı 1. İfadesinin en sade hali hangisidir diye soruyor sorumuzda. Tanjantların yerine hemen sinüs kosinüs cinsinden değerlerini yazalım. 1 eksi kısaltarak yazıyorum S kare bölü C kare. Aşağısı ise S bölü C şeklinde yazıyorum sinüs kosinüs yerine. Çarpı diğer tarafta kosinüs bölü sinüs kotanjantımız. Kotanjant karemizi ise kosinüs kare bölü sinüs kare diye yazıyorum ve buradan bir eksi birimiz var. Payda eşitliyorum kesirlerde. Ne oluyor yukarısı? Kosinüs kare eksi sinüs kare bölü kosinüs kare. Ve kesirlerle ilgili bir işlem daha var burada. Ters çevirip çarpıyorum hemen. Kosinüs bölü sinüs oluyor burası. Bunu yaptım. Şurayı aynen yazıyorum. Burada da bir kosinüs bölü sinüsümüz var üst tarafta. Onu yanlış yazdım. Hemen geri alayım. Şöyle kosinüs bölü sinüs oldu burası. Payda eşitliyorum. Payda eşitlediğimizde kosinüs kare eksi sinüs kare olacak. Bakın şurayı ayrıca yazalım. Kosinüs kare eksi sinüs kare bölü sinüs kare. Bölme işleminden ters çevrilip çarpılacak. Yani sinüs kare bölü kosinüs kare eksi sinüs kare şeklinde yazılacak. Buradaki kosinüs kare eksi sinüs kareler gider. Kosinüs kare ile buradaki iki tane kosinüs gider. Sinüs kare ile de sinüsler gider. Doğru cevabımız Denizli 1 olur. Pi bölü 2 ile pi arasında bir açımız var ve 1 artı tanjant kare kök içinde bölü sekant. Bunun en sade hali nedir diye soruyor sorumuzda. Şimdi ne yapalım? Hemen bunları sinüs kosinüse çevirelim. 1 artı s kare bölü c kare kısaltarak ve bu kök içinde tabii ki bölü sekant ise 1 bölü kosinüs demektir. 1 bölü c şeklinde yazıyorum. Üst tarafı düzenleyelim. Payda eşitliyorum. Kosinüs kare artı sinüs kare bölü kosinüs kare. Bunun karekökü bölü 1 bölü kosinüs. Devam ediyoruz. Üst taraf toplamları her zaman 1'di. 1 bölü kosinüs kare kök içinde. Aşağıda ise 1 bölü kosinüs var. 1 bölü kosinüs kare kök dışına mutlak değer içinde 1 bölü kosinüs diye çıkar. Çünkü kök dışına daima pozitif çıkmalıyız. O yüzden mutlak değer dışında çıkarırız. Açımız 90 ile 180 arasında ikinci bölgede olduğu için ikinci bölgede kosinüs negatif işaretlidir. Dolayısıyla dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi 1 bölü kosinüsün 1 bölü kosinüse oranıdır. Bunlar sadeleşirse cevabımız A şıkkı eksi 1 olarak çıkar. Şekil 1'de duvara uzaklığı 12 metre olan merdiven yerden 9 metre yükseklikteki A noktasına yerleştirildiğinde zeminle alfa derecelik açı yapıyormuş. Şekil 2'deki gibi merdiven duvara dayalı kısmı bir miktar yukarı kaydırarak B noktasına çıkarıldığında ise aynı miktar duvara yaklaşıyor ve zeminle teta derecelik açı yapıyor. Son durumda merdivenin zeminle yaptığı açının tanjantı kaç derecedir? Hemen basit bir çizim yapacağım. Şimdi bakın burada şöyle basitçe bir dik üçgen oluşturuyorum. Burası dik açı, zeminle yapılan, daha doğrusu duvarla yapılan açı. Şurası 90 derece ve merdivenin ayağının buraya olan uzaklığı 12 metre olarak verilmiş. Şurası ise 9 olarak verilmiş. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı, bu da 5'in 3 katı 15 metre olacak. Yani merdivenimizin uzunluğu 15 metre. Bizim merdivenimiz bir miktar yukarıya kaydırılmış. Yani şöyle bir şey olmuş ve o yukarıya kaydırıldığı kadar da aşağıdan kaymış. Şöyle söyleyebiliriz. Şöyle yapalım. Şu şekilde. Şimdi burası 9 artı x kadar yukarıya gitmiş. Burası da 12 eksi x olacaktır. Küçülecektir. Ve burası yine 15 olması gerekir. Bu koşulları sağlayan x değerini arıyorsak bakın zaten aynı miktar olacağına göre burası 12 olur. Yani x'e 3 dersek burası da 3 dediğimizde 9 olacak. Yine 9, 12, 15 üçgeni. Dolayısıyla bu açının tanjantı karşı bölü komşudan tanjant teta diye yazalım kısaca. 12 bölü 9 sadeleşir 3'e bölünürse cevabımız D şıkkı 4 bölü 3 olarak çıkar. Sorumuzda sekant kare ve kosekant kare 6 verilmiş ve tanjant eksi kotanjantın pozitif değeri soruluyor. Pozitif değeri soruluyorsa bir karekök olabilir işin içinde, bir kare olabilir. Buna dikkat edelim. Sekant hemen 1 bölü kosinüs kare şeklinde yazalım. Diğer tarafta da kosekant var. O da 1 bölü sinüs kare olacak. Eşittir 6. Payda eşitlersek üst tarafta sinüs kare artı kosinüs kare. Aşağıda ise sinüs kare çarpı kosinüs kare gelecek. Eşittir 6. Sinüs kare artı kosinüs karenin 1 olduğunu biliyoruz. 1 eşittir. Çapraz olarak karşıya atarsak veya şöyle yapalım. 6'yı buraya alalım. 1 bölü 6. Sinüs kare kosinüs kareyi karşıya atalım. Sinüs kare çarpı kosinüs kare eşittir 1 bölü 6 olacak. Bir de buradan gelelim şimdi. Tanjant sinüs bölü kosinüs. Kotanjant ise kosinüs bölü sinüs olacak. Şimdi buraya da a diyelim bunun sonucuna. Ve buraya benzetebilmek için karesini alalım. Her iki tarafın karesini alıyoruz. Karesini aldığımızda bakın neler oluyor. Burası sinüs kare kosinüs kare olacak. Eksi kosinüs kare eksi sinüs kare.
Eksi, pardon burası artı ve burası ise 2 tane sinüs bölü kosinüs çarpı kosinüs bölü sinüs olacak, eşittir a kare şeklinde. Kosinüsler sadeleşsin, sinüsler gitsin. Buradan bir eksi 2'miz gelsin. Bundan sonrası payda eşitlersek sinüsün dördüncü kuvveti, kosinüsün dördüncü kuvveti. Paydamız ise kosinüs kare çarpı sinüs kare olacaktır. Eksi 2 eşittir a kare. Sinüsün dördüncü, kosinüsün dördüncü kuvvetini nasıl bulabiliriz? Şöyle yaparız. Sinüs kare artı kosinüs karenin karesi şeklinde yazarsak buradan birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelecek. Yani biz bunu geri çıkartmalıyız. Eksi 2 tane sinüs kare kosinüs kare şeklinde yazabiliriz. Devam edelim. Kosinüs kare sinüs kare paydamız eksi 2 ve buraya geliyorum. Sinüs kare artı kosinüs kare 1'di. 1'in karesi zaten 1. 1 eksi 2 tane sinüs kare kosinüs kare. Burası da 1 bölü 6 idi. 1 bölü 6'yı 2 ile çarparsak 2 bölü 6. Paydamız ise kosinüs kare sinüs karenin çarpımı yine 1 bölü 6. Eksi 2 aradığımız ifadenin karesi olacak. 6 kere 1 6, 2 çıkarsa 4 bölü 6. 4 bölü 6 bölü 1 bölü 6 eksi 2 eşittir a'nın karesi. Bölü 6'ları sadeleştirelim. 4 bölü 1'den 4, 4 eksi 2'den 2. A kare 2 ise a'mız pozitif değeri kök 2 diye bulunabilir. Ceyhan doğru cevabımız. O merkezli birim çemberde dikliklerimiz verilmiş ve alfa açısı veriliyor. Boyalı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen basitçe bir dik çizelim. Şuraya şöyle dikimizi çizdik. Çizdiğimiz zaman burası birim çember. OA uzunluğu 1 birim. 1 ise burası kosinüs alfa, burası ise sinüs alfa olacak. Şurası bakın şu uzunluk kosinüs alfaya eşit. Burası ise kotanjant alfaya eşit. Kotanjant alfa. Şurası sinüs alfa. Burası sinüs alfa ise tamamı 1 ise yüksekliğimiz 1 eksi sinüs alfa olarak yazılabilir. Dik yamuğun alanı ise alt taban artı üst taban yani kosinüs artı kotanjant çarpı yükseklik yani 1 eksi sinüs alfa bölü 2 şeklinde bulunabilir. Kosinüse dokunmuyorum. C diye yazıyorum. Kotanjantı kosinüs bölü sinüs şeklinde yazıyorum. Çarpı 1 eksi sinüs oluyor burası. Paydamız da 2. Payda eşitlersek hatta kosinüs parantezinde yazalım. Kosinüs parantezinde S artı 1 yani 1 artı S bölü S çarpı 1 eksi S olacak. Bölü 2'yi de ters çevirip paydaya getirelim. 2S olsun. 1 artı S ile 1 eksi S'nin çarpımı 2 kare farkı. Kosinüs çarpı 1 eksi S kare bölü 2 sinüs şeklinde olacak. Şu şekilde yazalım. Kosinüse dokunmuyorum. 1 eksi sinüs kare kosinüs karedir. Paydamız da 2 sinüs.
Üst taraf kosinüs küp, aşağısı 2 sinüs şeklinde yazılabilir. Kosinüs küp bölü 2 tane sinüs. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sorumuzda ABCD kare verilmiş. Diklikleri görüyoruz. 8 ve 15 işaretlenmiş ve alfa açısı var bakın. Tanjant alfa değeri soruluyor. Şimdi bakın burada hemen bu tür sorularda açılara isim verelim. Şu açıya x diyelim. Şu açıya y diyelim. X ile y'nin toplamı 90. Burası 90 ise burası x olmalı. Burası x ise burası da y olmalı ki toplamları 90 olsun. 90'ın karşısındaki kenarlara dikkat edin. Karenin kenarları her yerde eşit olduğu için bunlar eşit olmak zorunda. Dolayısıyla bu üçgenlerin tüm açıları ve bir açının karşısındaki kenarları eş olduğuna göre bu üçgenler eş üçgenler. Yani şu parça AF uzunluğu 8, 8, 15, 17 üçgenini rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Burası da 8, 15, 17 olması için 7 olmak zorunda. Bize tanjant alfa sorulmuş. Tanjant karşı bölü komşudur. Yani cevabımız E şıkkı 15 bölü 7. Sorumuzda ABCD kare AE diktir. ED 5 ve 7 santimler verilmiş dik üçgenimizin kenarları bir dik üçgenimiz var ve alfa açısının kotanjant değeri soruluyor. Trigonometri dik üçgendir. O yüzden bir şekilde bu alfanın karşısına bir diklik çizmeniz veya bir dik bulmanız gerekiyor. Şimdi bakın burada karenin etrafında bir üçgen görüyorum. Bu üçgeni aynısını şuraya çizsek, şöyle uzatsak burayı. Bakın aynısından çizmeye çalışacağım. Şuradan bir dik üçgen oluşturuyorum. Bu dik üçgen oluşturduğumuzda açıları yazalım. Şuraya x açısı diyelim. Buraya y diyelim. X ile y'nin toplamı 90. Dolayısıyla burası 90 ise burası x olacak. Şurası y olacak. Tabii ki doğrusal uzattığımızı varsayıyoruz. Burası da 90 derece. Dolayısıyla bu eş kenarlar olduğu için üçgenlerimiz eş üçgenler. Y açısının karşısı 5, X açısının karşısı 7 olmalı. Alfa açısının kotanjantı ise komşu bölü karşıdan 12 bölü 7 diye bulunabilir. B merkezli çeyrek çember yayı ABD bir üçgen, 90 derecemiz var. AE 8, ED 4 ve alfa açısı verilmiş. Bize tanjant alfa soruluyor. Hemen burada çemberde neler yapabiliriz bakalım. Bir çemberde kirişe inilen dikme, merkezden inilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Bunu biliyoruz. Burası 90 derece olacak ve 8'i 4'e 4 diye parçalayacak. Burası da 90 derece olduğu için Öklit bağıntısı aklımıza gelmesi lazım. Şuraya h dersek h'ın karesi eşittir 4 çarpı 8 olacak. 4 kere 8 32 veya şöyle yapalım. H kare eşittir 32. Pardon, h kere 32 ise h 4 kök 2 çıkacaktır. H'ı 4 kök 2 bulduktan sonra tanjantı bulmamız daha kolay. Tanjant karşı bölü komşu. Dolayısıyla cevabımız 4 kök 2 bölü 8. 4 ile 8 sadeleşirse kök 2 bölü 2 diye bulunabilir.
Ozan ve Onur bir evin çatısına uzunlukları farklı olan merdivenleri zemin ile 60 ve 45 derecelik açı yapacak şekilde AB noktalarına yerleştiriliyor. Ve burada AC 10 metre verilmiş. 45 derece ve 60 dereceyi görüyoruz. Bize BD uzunluğu soruluyor. Yani ikinci merdivenin uzunluğu. Şimdi bakın AC 10 metre verilmiş. Birinci merdivenimiz 10 metre. Birinci merdivenimiz 10 metre ise hemen buraya yazalım onu. 90 var şurada. 90, 60 ve şurası 30 olmak zorunda. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5 metre. Dolayısıyla şurası 5 kök 3 metre olacak evin yüksekliği. Evin yüksekliği değişmeyeceğine göre burası da 5 kök 3 ve 90 derecemiz 45 45 90 üçgeni. Burası ise yine 5 kök 3 olacak. 90 90 45 45 90 üçgeninden ise merdiven uzunluğu 5 kök 3'ün kök 2 katı olur. Yani cevabımız 5 kök 3 çarpı kök 2'den Edirne 5 kök 6 diye bulunabilir. ABC'de paralel kenar BCK noktaları doğrusal, eşit açılar verilmiş. 10 santim BC, 15 santim AB uzunluğu ve AE uzunluğu 20 santim olarak verilmiş. Tanjant EAB açısı nedir diye soruluyor. Bu açının tanjantı soruluyor. Bunlara alfa alfa diyelim. Şunlara da beta beta diyelim. Şu şekilde yazalım. Bakın şimdi paralel kenarda karşılıklı açılar eşittir. Dolayısıyla burası 2 alfa ise burası da 2 alfa olmalı. Ve burası doğrusalsa toplamları 180'dir. 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 ise alfa ile beta'nın toplamı 90 olmak zorunda. Alfa artı beta 90. Bu bilgi işimize yarayacak. Bakın burada paralellik varsa z vardır. Z varsa şuradaki açımız da bu açıya eşit olmalı. Yani burası da alfa olmalı. Dolayısıyla bu da alfadır. Şurası da 90 derece. Şimdi uzunluklara bakalım. BC 10'muş. BC 10 ise AD de 10 olmalı. Eşit açılar varsa burası da 10 olmak zorunda. DF de 10 olmalı. AE 20 santim, AB 15 santim verilmiş öncelikle. Burası 15 ise 10'dan geriye şuraya 5 santim kaldı. D noktasından bir dikme çizecek olursak şu şekilde. İkizkenar üçgen olduğu için şu parçalar eşit olacaktır. Ve burada bir benzer üçgenlerimiz var. Bakın aynı üçgenler aynı açılara sahip. 90 alfa ve diğer açı. Burası da beta olmak zorunda mecburen. 5'e 10 2 katı. Demek ki beta'nın karşısında burada k varsa beta'nın karşısında burada 2k olmak zorunda. Eşit olduğu için burası da 2k olacak. Toplam 5k. 5k 20 ise buradan k'yı 4 olarak bulabiliriz. 90'ın karşısı 5, k 4 ise EC uzunluğu ise 3 olmak zorunda. Bize tanjant EAB yani tanjant alfa soruluyor. Tanjant alfa karşı bölü komşudan C şıkkı 3 bölü 4 olur.